Biziz Anadolu, biziz Anadolu Türkü bizleriz. Bir ulu çınarın dalları gibi biziz Anadolu Türkü bizleriz. Can Yunus Emre'nin kolları gibi biziz Anadolu Türkü bizleriz. Biz türküyü türkü gibi söyleriz. Hünkar Hacı Bektaş dalları biziz. Pir Sultan Abdal'ın gülleri biziz. Dost Aşık Veysal'ın telleri biziz. Biziz Anadolu Türkü bizleriz. Biz türküyü türkü gibi söyleriz. Afyon, Çanakkale, İzmir'den, Muş'tan, başı dik onurlu çıktık savaştan. Bir karınca izi, bir karınca izi yoksunlu taştan. Biziz Anadolu Türkü bizleriz. Biz türküyü türkü gibi söyleriz. Kimimiz Ferhat'ız, Şirinleriyiz. Kimimiz Mecnun'un torunlarıyız. Kimimiz Mahsuni yarınlarıyız. Biziz Anadolu Türkü bizleriz. Biz türküyü türkü gibi söyleriz. Tezek vuran Hatice, küt süren Hasan, al bayrak türküdür, kırmızısı kan. Dar geçitte, dar geçitte nöbet tutar Mehmetcan. Biziz Anadolu Türkü bizleriz. Biz türküyü türkü gibi söyleriz. Ecdadın can vermiş bu topraklarda, şehit kanı nişan al bayraklarda, sazı özü sözü kul yadigarda. Biziz Anadolu Türkü bizleriz. Biz türküyü, biz türküyü türkü gibi söyleriz, söyleriz.